Papa size dese ki, biliyorsunuz Türkiye'ye geldi. Ya gel dese.
İznik'e. Tabii çeşitli planları var onların. Ruhani ok. Ya bence artık global ve dijital bir dünyada yaşıyoruz. Açık olmamız lazım artık. Kapalı kapılar ardında değil de halkla iç içe olmak gerekiyor. Halkla paylaşmak gerekiyor her şeyden önce. Halkın biraz da bilinçli olması lazım bu konulardan. Çünkü dijital bir dünyada yaşıyoruz artık.
Artık herkeste bir telefon var. Dağdaki çobanda da var.
Kesinlikle. Evet.
Şunu sorayım. Papa size dese ki gel kardeşim Vatikan'da yaşa. Sana sınırsız vize, iş. Ama tek şartım var, Türkiye'ye dönmeyeceksin. Kabul eder misin?
Asla. Ben Kürt kökenli bir adamım. Ağrı'dan geldim buraya. 30 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Üniversite mezunuyum. Burası benim ülkem. Burası benim toprağım. Benim insanım. Para için asla toprak terk edilmez. Çünkü şehit kanları var bu toprakta. Bastığımız her adımda şehit kanı var. O yüzden asla ve asla ne olursa olsun görüyoruz, örnekleri var. Özellikle doktorlar, tıp konusunda eğitimler direkt biraz daha fazla para bulup yurt dışına gitmek doğru değil ya. Gidip de orada ikinci sınıf vatandaş olmak değil. Onların bizden çok üstün bir tarafı yok. Gerçekten üstün bir tarafı yok. Ya biz yedi cihana hükmetmiş bir milletiz. Kürdü, Türk'ü, Çerkezi diyorum ya, Kürt kökenliyim. Türk olmaktan gurur duyuyorum.
Helal sana be abi.
Biz her şekilde birbirimize yeteriz. Ve gidenleri de hiçbir şekilde onaylamıyorum. Benim de fırsatım var. Akrabalarım, dostlarım Kanada'da sürekli çağırıyorlar. Asla gitmeye hiçbir zaman niyetim yok.
Sen gider misin kardeşim?
Nereye?
Vatikan'a şimdi senin Papa çağırsa gel burada vize vereceğim, iş vereceğim dese. Ama Türkiye'ye dönmeyeceksin bir daha.
Nasıl çağırıyor mesela?
Gider misin?
Nasıl çağırıyor ona bağlı biraz.
Gel diyor sana kardeşim. Burada besleyeceğim seni diyor.
Besleyecek.
Aynen. İş de verecek.
Ederim.
Ne dersin?
Türkü Kürdü hepsi ayrıdır. Gönlümüzde hepsinin yeri ayrıdır. Ülkemiz için canımızı veririz ama hani Papa çağırmış. Bize düşen gitmektir hocam.
<laughs> Yok, Papa benim için sıradan bir adamdır. Dinler farklıdır tabii, bu konu uzun bir konu ama hiç umurumda bile değil.
Hocam adam dünyayı yönetiyor ya.
Umurumda bile değil. Benim ülkem, benim bayrağım, benim.
Ama bir çağırsın abi, belki çok farklı düşünürsün.
Ya kesinlikle değil. Ben 30 senedir fikrim aynı. Değişen bir şey yok ya. Aynı. Ben ülkemden ve insanlarımdan memnunum ya. Hiç problem yok.
Mesela şu an bana sorsa ben de öyle derim.
Ya.
Ama gerçekten mesela mailimi bir açmışım, Papa beni çağırmış. O zaman
Ha, gidip de ne yapacaksın? Algoritma şunu düşünmeli. Tamam, gitmek kolay. Gittin, okey. Ondan sonrasın Sonrası.
Abi Papa çağırmış yani.
Papa kim ama yani? <laughs> Papa kim ya?
Papa çağırdıysa bir bildiği vardır hocam yani.
Papa'nın hiçbir özelliği yok bende. Sıradan bir insan. Benim için herkes eşit. Değişen bir şey yok. Herkes aynı.
Abi bilemiyorum. Bilemiyorum.
Papa senin için önemli olabilir. Benim için hiçbir şekilde önemli.
Papa benim için hiç önemli değil ama yani adam çağırsa da giderim.
O senin düşüncen. Değişen bir şey yok.
Ha bir de nasıl çağırıyor işte yani.
İşte o da.
Sorayım abi. Tartışmaya devam ederken. Aylık 500 bin liraya cezaevinde kalır mısın?
Kalırım.
Kesinlikle kalmam. Özgürlük. Braveheart. Mel Gibson.
Aylık 100 bin liraya da kalırım.
Cesur Yürek. Bunu izlemek gerekiyor. Özgürlüğün ne kadar paha biçilmez olduğunu kesinlikle bilmek lazım.
Ya 2 ay kalırım, parayı faize yatırırım.
Bence kesinlikle bir gün cezaevinde.
Süresini ayarlayabiliyor muyuz? Sonsuza kadar mı?
İstediği kadar kalabiliyorsun. Yarım ay 250 bin.
Tamam.
Bence arkadaşım bir gün gidip cezaevinde 24 saat <laughs> geçirmesi gerekiyor.
Abi 2 ay kal ya. Benim bir ayım 100 bin lira etmez abi.
Seni anlıyorum.
Vallahi etmez abi.
Bu arkadaşa özel bir soru, birkaç soru.
Tabii ki.
İlk yaptığında kaç yaşındaydın? İlk okuldan kaçtın.
İlk kumdan kale yaptığımda çok gençtim daha henüz. Telefon çalıyor, tabanca.
İkinci sorum. İlk öpüştü.
Alo.
Babam abi.
Dur sen, tamam bir saniye arayacağım seni. İlk öpüştüğümde mi? Hiç öpüşmedim.
İlk alkol aldığında.
Hiç alkol almadım. Sen kaç yaşındaydın abi?
Ben sanırım 12 yaşında falan alkolle tanıştım.
12 yaşında.
Öpüşme biraz uzun oldu. 16-17 yaşındaydı.
16. Çok beklemişsin be abi.
Sonrasında söylemek gerekiyor. Ben doğudan geldim. Benim için sıkıntı değil.
Doğudan mı?
Tabii canım.
Abi doğuda kızlar teklif ediyormuş.
Yok canım, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yok mu?
Tam tersi zor.
Zor, zor, zor.
Aa.
Zor, doğru zor.
Son sorum. Erkekler, kadınların bu dudak dolgusu var ya.
Ha.
Onun hakkında erkek olarak ne düşünüyorsun?
Oo. Çok zor yerden sordun abi.
Ya insanlar kendini mutlu hissediyorsa bence yapmalılar. Yani biz yıllarca toplum baskısı, mahalle baskısıyla büyüdüğümüz için bence bu çok yanlış bir şey. Eğer bu şekil mutluysa, kendini mutlu hissediyorsa yapsın de.
Nereden geliyorsun abi zaten?
10 sene sonra.
Ne?
10 sene.
10 sene.
Abi 10 sene sonra nerede
Abi 10 sene sonra nerede?
Ya o büyük ihtimalle hala baba parası yiyor.
Nerede görüyorsun? Abi hala babası.
Büyük ihtimalle babadan biraz miras var.
Ben mi? Ben.
Çünkü o tarz, bak şimdi fikrimi söylüyorum.
Benim babam öldü abi, çok ayıp.
Allah rahmet eylesin. Ama bir şekilde para kalmıştır ya. Bir şekilde yaşam.
Saygılı bir çocuk.
Hiç para kalmadı. Benim babam karton topluyordu.
Yok var. Kare ya yapma. Karton toplayacak mı? <laughs> Bir aile çocuğuna benzemiyorsun.
Abi kalbimi kırdım, ben gidiyorum.
Gel gel. Gel gel. Gel, bir şey olmaz.
Çok saygısızlık abi.
Abi bu arkadaşı 10 yıl sonra nerede görüyorsun?
Ya açıkçası biraz bir boş vermişlik var. Relax. Çünkü biraz kuşak onu gösteriyor. 10 sene sonra da onu aslında ona sormak lazım. 10 sene sonra kendini nerede görüyorsun? Onun fikri önemli.
10 sene sonra ben papayım.
Tamam. <laughs> Hadi papa ol bakalım. Ama papa yerleşti kafaya.
Peki sen abi hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl birisi sence?
Ben abiyi çok sevdim.
Teşekkür ederim kardeşim.
Sarılabilir miyim abi?
Tabii ki gel sarıl bakayım.
Ben de geleyim.
Bak ne güzel bir şey değil mi?
Ha?
Ya aslında biz şey değil mi ya? Bu ülkede bunu başarabilmek.
Kesinlikle.
Şöyle sarılabilmek.
Tabii tabii kesinlikle.
Sarıl sarıl kanka.
Kesinlikle.
Ya bu çok önemli. Bunun mesajını verir miyiz abi?
Abi çok. Zaten bunu başarabilsek hiçbir problem olmayacak.
Arkadaşlar sarılın, öpüşün.
Bunu başarabilmek önemli.
Biz milletçe, dünyaca, insanlık olarak çok biriz yani. Hepimiz biriz. Hepimiz bir armutun 8 yarısıyız.
Papa'nın çocuklarıyız.
Kendinizi parmaklayın.
Bokunu çıkarma.
<laughs> Bunu yayınlayabilir miyim?
Efendim?
Yayınlayabilir miyim?
Neyi?
Bu videoyu.
Neyi? Bu videoyu.
Bu videoyu çektiğimiz videoyu. Record.
Video mu çekiyorsunuz?
Yes.
Yalan söyleme.
Really?
Vallahi.
Burada kamera.
Israr et biraz, yalvar.
<laughs> Abi sizinle de tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Kolay gelsin.
Gözleriniz kadar hayatınız da güzel olsun.
Teşekkür ederim güzel sözlerin için.
Tekrar herkesin kardeş olduğu bir ülkede yaşamak kaydıyla.
Kesinlikle. Özgürce. Özgürce.
Memleket isterim.
Özgür olmak çok önemli bir şey. Özgürce.
Hak, hukuk, adalet.
Kesinlikle adalet, hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Apo'ya özgü... Pardon.
Abi şunu söylemek istiyorum.
Neyse.
Memleket isterim. Tarla sarı, gök mavi. Devamını sen getir.
Gök mavi mi? Siyah.
Memleket isterim.
Memleket neysin?
Var ya Cahit Sıtkı Tarancı'nın Memleket İsterim şiiri.
Sarhoşsan kapını çaldığım anda. Saç baş dağınık, sırılsıklamsan. Bir de ufak rakı varsa masanda. İçim ürperiyor ya evde yoksan. Bir şiir daha
Özetledi zaten. Özetle.
Sen oku ama abimden de bir şiir alacağım.
okuyabilir miyim?
Önce abim bir şey söyleyecek. Özür diliyorum abi.
Estağfurullah. Yok, problem yok. Arkadaş söylüyor.
Şiirini oku. Hissedin.
Ben toprağın sinesinde insan denilen bir canım. Hem düşünür hem severim. Budur taştan farklı yanım. Her maddenin zerresinde bedenimi taşıyorsam, ben ne bir taş ne bir ağaç. İnsanlığımla insanım. Ben topraktan bir canım. Senin gibi gibi. Neyse yeterli.
Şarkı da istediler ama.
Kafi. Bu kadardı.
Ama böyle...
Program benim. <laughs> Al çantama.
Hadi bakalım kanka.
Bir sayı tut.
Tuttum.
Kaç?
5.
Değil. Sen bir sayı tut abi.
5.
Bu doğru. Sende bir sıkıntı var abi.
5 demedi mi?
Senin burcun Başak mı?
Papa geldi Türkiye'ye biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Sana dese ki gel sana Vatikan'da sınırsız vize vereceğim. Ama Türkiye'ye dönmeme şartıyla kabul eder misin?
Kabul ederim.
Hiç.
Ederim.
Niçin edersin?
Hoşuma gider.
Gider misin?
Giderim abi.
Vatikan'a mı abi? Gitmem abi ben ya.
Sen niçin gidersin?
Abi valla güzel şehir. Yani yaşanır. Bir de refah falan da yüksek abi. Güzel olurdu abi.
Abi valla gururuma şey olur ya. Yani içim kötü olur be. Yediremem abi ya.
Ben gitmem abi. Gitmem.
Yani çok özel bir şey değil Vatikan. Dünyadaki bütün problemlerin belki de kaynağıdır.
Ne zaman gidiyoruz? Evet.
Yok ya, ben Türkiye'ye dönmek isterim galiba. <laughs>
Bence hani daha rahat ya. Yani ben öyle düşünüyorum. Evet, şartlar daha rahat.
Ben Türkiye'yi seviyorum ya. Hani yurt dışını severim tabii ki, Avrupa, Vatikan görmek isterim ama Türkiye'de dönmek isterim yani.
Kalmam abi. Kalmam. Yani memleketime bırakmak istemem.
Papa'ya hakkında ne düşünüyorsun?
Papa hatırlayamadım şu an kim ama bir şey düşünmüyorum yani hakkında. He. Ya bilmiyorum, iyi şeyler düşünmüyorum. Adam cennetten toprak falan satıyor, böyle milleti falan kandırıyor. Hoş bir şey değil yani bence yaptığı. O yüzden çok sevmiyorum kendisine.
Buraya geldi, izledik.
Geldi mi? Aynen. Bence geri gitsin hemen.
Yok be abi. Vallahi.
Ederim.
Ederim kolu geldi. Vallahi.
Abi hayat zor ya Türkiye'de.
Abi Türkiye'de hayat zor da hiç bilmediğim bir memlekette hiç yani ya az çok İngilizcem var ama hiç bilmediğim insanlarla yaşamak bir de geri dönmemek olmaz.
Vallahi dili öğrenirim abi. Kendime bir şeyler katarım diye düşünüyorum. Reis istiyorsan...
Abi istiyorsan yat üstünden atlayayım. Öyle olmaz ama. Yat da üstünden atlayayım. Abi o kadar da değil de neyse dur bakalım.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.